Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle ders izleyinde oran ve orantı konusunu işleyeceğiz. Hazırsak hemen başlıyorum. Öncelikle oran nedir? Hadi bir bakalım. Arkadaşlar, çoklukların birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir demiştik. Biz bunu zaten daha öncesinde öğrenmiştik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bize çokluklar veriliyordu. Bu çoklukları birbirlerine kesir çizgisiyle bölüyorduk, değil mi? Kesir çizgisiyle gösteriyorduk. Kesir çizgisinin payına ve paydasına bu çoklukları yazdığımızda zaten bölerek karşılaştırmış oluyorduk. Nasıl yapıyorduk? Hemen kısaca bir hatırlayalım. Bakın şimdi sorumuz ne diyor? Bir torbada 4 kırmızı, 3 mavi ve 9 yeşil misket vardır. Buna göre diyor kırmızı misket sayısının mavi misket sayısına oranı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyordum? Hemen kesir çizgimi çiziyordum ve diyordum ki pay kısmına ilk söylenen yazılacak, payda kısmına ikinci söylenen yazılacak. O yüzden sıra bizim için çok önemli. Ne yapıyorum bu ilk söyleneni? Hemen pay kısmına yazıyorum. Pay kısmına neyi yazacakmışım? Kırmızı misket sayısını. Paydaya ne yazacakmışım? Mavi misket sayısını yazacakmışım. Tamam mı? Bakıyorum. Kaç tane kırmızı var? 4 tane kırmızı var. 4 bölü. Kaç tane mavi var arkadaşlar? 3 tane mavi var. O yüzden 4 bölü 3 oluyor. Tamam mı? İşte bu kadardı. Bakalım diğerine. Yeşil misket sayısının toplam misket sayısına oranı. Hemen kesir çizgimi açtım arkadaşlar. Yeşil miskete bakıyorum. 9 tane yazıyorum hemen. 9 bölü toplam misket sayısı diyor. Hemen toplayalım bunları. 4, 3 ve 9'u toplayalım arkadaşlar. 7, 16 yapar, öyle değil mi? O zaman ne istemiş aslında benden? 9 bölü 16'yı istemiş. Pekala, diğerine bakalım. Toplam misket sayısının mavi misket sayısına oranı diyor. Toplam misket sayısını şimdi hesapladık daha 16 idi. 16 bölü mavi misket sayısı da 3'tü arkadaşlar. Ne yapıyorum? 16 bölü 3 diye yazıyorum. A marka mercimeğin 5 kilogramı 40 TL, B marka mercimeğin 3 kilogramı 28,5 TL ise mercimeklerin birim fiyatları arasındaki fark kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi birim fiyatına geçeceğim, öyle değil mi? Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim elimde şu anda 5 kilosu var, değil mi? 5 kilosu 40 TL'ymiş. Ben ne yapacağım? 1 kilogramına geçebilmem için bu 40'ı 5'e böleceğim ki 1 kilogramını bulayım.
Tamam mı? Ne yaptım aslında? Ne yaptım? Parasını kilogramına, verilen kilogramına bölmüş oldum. Tamam mı? 1 kilogramına geçebilmem için. Pekala, ne yapıyorum? 40 bölü 5'ten arkadaşlar bakın yine çoklukları karşılaştırdım aslında bölerek. 40'ı 5'e bölersek 8 yapar, öyle değil mi? Evet. O zaman nedir? 1 kilogramı 8 TL'ymiş. B marka mercimeğin 3 kilogramı 28,5 TL'ye. Burada da aynı işlemi yapacağım. 28,5'u 3'e böleceğim arkadaşlar. Nasıl bölüyordum? Bak 1 virgül kaydırıyordum buraya. Bu 28,5 olsun, 285 olsun diye. Bir virgül kaydırdığım anda aşağı taraf, yani paydasında da değişiklik yapacaktım sağa doğru. Sağa doğru virgül olmadığı için 0 koyuyordum arkadaşlar. Böyle 30 yapıyorum. Hadi bakalım 285'i şurada bir 30'a bölelim arkadaşlar. 2'yi 30'a bölemem. 2'nin içerisinde 30 yoktur. 28'in içerisinde 30 yine yoktur. 285'in içerisinde 30. Kaç kere arkadaşlar? 9 kere değil mi? 3 kere 9 27 yapar çünkü. 5 kaldı, 1 kaldı. Devam ettirebilmek için 0 atıyorum. Buraya da virgül atıyorum. 150'nin içerisinde 35 kere 3 kere 5 15 dedik. Yanına 0 attık. Evet, ne oldu arkadaşlar? Bunun 1 kilogramı da 9,5 TL'ymiş. Birim fiyatları arasındaki fark diyordu ya arkadaşlar. Da o zaman 9,5'tan 8'i çıkaracağım. Nasıl çıkarıyorum? Virgüller alt alta gelecek şekilde çıkarıyorum. Hocam 8'in virgülü yok dersiniz tabii. Önceki konularımıza arkadaşlar mutlaka bakıyoruz. Tekrar tekrar dönüp bakıyorsunuz, unutmuyorsunuz. 8'in virgülü sağ tarafındaydı arkadaşlar ve boşlukları daima sıfırla dolduruyorduk. Çıkardım. 5, 1,5 TL'ymiş aralarındaki fark. Ebru'nun yaşının Ayla'nın yaşına oranı 3/5'tir. Ebru 27 yaşında ise Ayla kaç yaşındadır? Arkadaşlar bana şunu vermiş bakın. Ebru bölü Ayla'yı vermiş. Öyle değil mi? Neye eşitmiş bu? 3/5'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar oran dediğimiz ifade. Şimdi bak, Ebru'nun yaşı 30 olabilir. Ayla'nın yaşı 50 olabilir. Öyle değil mi? Niye 3/5 vermiş bana? Çünkü bak sadeleşmiş. Gördün mü? Sadeleşmiş ve 3/5 olmuş da olabilir. Ya da başka katları da olabilir. Yani hem 3'ün hem de 5'in <clears throat> ikisinden de 10 kat gelmiş olabilir. Tamam mı? 10'la sadeleşmiş ve 3/5 halini almış olabilir. Ben şimdi bunun gerçek halini bulmaya çalışacağım. Belki gerçekte Ebru 3 yaşında, Ayla 5 yaşında, bilmiyoruz. Tamam mı? Ama soru bize demiş ki Ebru 27 yaşında demiş. Gördünüz mü? Ebru 27 yaşındaysa 3'ün katıydı ya hani arkadaşlar. 3'ün katı acaba 3'ün hangi katı? O zaman diyorum ki 3'ün bir katı olsun. 3'ü ben bir katla çarpayım. Neye eşit olsun? 27'ye eşit olsun. Tamam mı? Pekala, ben buradaki katı bulmak zorundayım. Nasıl bulacağım? Tabii ki 27'yi 3'e bölerek veya 3 ile neyi çarparsam 27 yapar? 9'u çarparsam. Tamam mı? O zaman K'yı kaç buldum?
9 buldum. Tamam. Şimdi bu K'yı 9 buldum ama bakın şimdi arkadaşlar bu bir oran olduğu için hop ben burayı üst tarafı 9'da çarpıyorsam aşağı tarafı da 9'da çarp. Yani payı 9'da çarpıyorsam paydayı da 9'da çarpacağım. Eşittir ne oldu? Ne oldu arkadaşlar bakalım. <clears throat> 3 kere 9 27, 5 kere 9 45 oldu. Gördünüz mü? Evet. O halde ne diyorum? Ebru 27 yaşındaysa bak Ayla'nın yaşını da bulmuştum. Onun sayesinde ne oldu? Ayla da 45 yaşındaymış arkadaşlar. Yazalım şöyle. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Ne yapıyorsun? Çünkü Ebru ve Ayla'nın yaşı sadeleşmişse aynı oranda sadeleşmiştir. O zaman genişletirken aynı oranda genişletiyorum. Her ikisinin yaşını da bulmuş oluyorum. Furkan'ın kütlesinin Emre'nin kütlesine oranı 5/6'dır. İkisinin kütleleri toplamı 154 kilogram ise Emre'nin kütlesi kaç kilogramdır? Yazalım hemen arkadaşlar. Furkan bölü Emre'yi vermiş. Bak bunları yaz, gözünün önünde dursun. Tamam mı? Daha iyi öğrenmen açısından. 5/6'ymış. Doğru mu? Ne yapmış? İkisinin kütlelerini toplamış. Şimdi ben o zaman şu yorumu yapabilir miyim? Furkan 5'in katı. Hatta şöyle yazalım. Bakın. Tek tek yazayım. Furkan 5 kilo da olabilir, 5'in katı da olabilir. Ama muhtemelen 5'ten büyük bir kiloya sahiptir. Öyle değil mi yani? Bebek değildir. Furkan 5'in katı. Furkan 5'in katıyla alakalı bir kiloya sahip. Emre ise 6'nın katıyla alakalı bir kiloya sahip. Hatta ikisi de aynı katla çarpılıyor. Neden? Çünkü aynı oranın içindeler. Tamam mı arkadaşlar? Bana neyi vermiş? İkisinin kütleleri toplamını vermiş. O zaman ben ikisinin kütlesini toplayacağım. Çünkü bunlar şu an bana kütleyi gösteriyor. Hadi toplayalım bakalım. 5, 6 daha 11K olur mu? 11 çarpı K. Neye eşit o zaman ikisini topladım? 154'e eşit. O halde ne yapacağım arkadaşım? 154'ü 11'e böleceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. 15'in içerisinde 11 bir kere, 1 kere 15, 1 kere 11, 11. 4 kaldı. 44'ün içerisinde 11 4 kere. 4 kere 11, 44. Güzel. K'yı ne buldum arkadaşlar? 14 buldum. K'yı bulduysam artık her ikisinin kilosunu da bulmuşum demektir. K gördüğüm yere 14 yazarsam 5 çarpı 14'ten 4 kere 5 20, 70 mi yapar arkadaşlar? Evet. Peki 6 çarpı 14'ten ne yapar arkadaşlar? 4 kere 6 24. Bu da 84 yapar arkadaşlar. Demek ki Furkan 70 kilogramken Emre 84 kilogrammış. Zaten Emre'yi sormuş. 84 kilogram bulmuş olduk.
1 bölü 400 bin ölçekli bir haritada iki şehir arası uzaklık 5 santimetre ise gerçekte bu uzaklık kaç kilometredir deniliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşım bu tür soruları gördüğünde çok korkuyorsun, tırsıyorsun, yapmak istemiyorsun, sevmiyorsun. Bak şimdi beni iyi dinle. Ben 1 bölü 400 bini yazdım ölçeğimi, öyle değil mi? Sence bunlardan hangisi gerçek uzun uzaklığı veriyor bana? Hangisidir sence gerçek uzaklık? 1 midir, 400 bin midir? Arkadaşım 400 binde bir kere küçültüldüğünden bahsediliyor bana. Aslında gerçek uzaklık şu payda bak. Bunu unutmazsan yaparsın soruları. Bu gerçek uzaklığımı gösteriyor. Bu yukarıdaki bir ise harita olsun. İşte neye küçültülüyorsa o küçültülen uzaklıktır, tamam mı? İstersen küçültülen uzaklık yazalım, daha iyi aklında kalsın, tamam mı? Küçültülen. Evet. Gerçek uzaklık ve küçültülen uzaklığın ne olduğunu anladın mı? Anladın. O halde arkadaşım diyorum ki bak, iki şehir arası uzaklık 5 santimetre ama nerede 5 santimetreymiş? Haritada 5 santimetreymiş arkadaşlar. Haritada 5 santimetre ise demek ki bu da bu gördüğün 5 de nedir? Küçültülen uzaklıktır. O zaman buranın 5 olmasını istiyorum, öyle değil mi? Değil mi? Bak dikkat et. Gerçek uzaklığı soruyor zaten. Ben şimdi neyi vermiş bana? 5 santimetre haritadaki uzaklık, yani küçültülen uzaklığı vermiş. O halde ben bu 1'in 5 olmasını istiyorum. 1 nasıl 5 olur? Burayı 5 ile çarparsam 5 olur, öyle değil mi? Ben payı 5 ile çarparsam paydayı da 5 ile çarpmayacak mıydım? Evet. O halde bak 1 kere 5 5 bölü. Hadi paydayı çarpalım. 4 kere 5 20. Kaç sıfır var? 2, 5 tane sıfır var. 1, 2, 3, 4, 5 sıfır ekledim mi? Ekledim. Şu an bulduğum benim ne? Bak, bak. Bu yukarıdaki haritadaki uzunluk, haritada çizilen uzunluk. Haritada zaten gerçek uzunluklar çizilemiyor ya arkadaşlar. Türkiye haritasını düşünün. Orada uzaklıklar gerçek uzaklık mı? Bir kolunuzu uzattığınız, iki kolunuzu şöyle uzattığınızda zaten haritayı kaplıyorsunuz, öyle değil mi? Sizin iki kolunuz kadar mı bir Edirne ile bir işte Hakkari arası ya da ne bileyim bir Edirne ile Artvin arası sizin iki kolunuzun uzaklığında mı? Değil tabii ki. Küçültülmüş hali, tamam mı? Ölçekli hali yani. Burada da işte 5 santimetre ne? Benim haritadaki küçültülmüş uzaklığım. Bu ise benim gerçek uzaklığımmış. Tamam mı? 5 santimetreymiş. Demek ki 2 milyon santimetre gerçek uzaklığımızmış. Şimdi bu santimetre cinsindense bunu da santimetre cinsinden bulduk demek ki. Soru ne diyor? Gerçek uzaklığı kilometre cinsinden istiyor. Arkadaşım gerçek uzaklık artık paydadaki uzaklığım değil mi? Evet. Bunu neye dönüştüreceğim?
Kilometreye dönüştüreceğim. Hadi o zaman şu basamaklarımızı bir hatırlayalım. Kilometre buradaydı. Hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre burada. En sonunda milimetre var, yazmaya gerek yok. Hadi bakalım. Santimetreden kilometreye gideceğiz. Gidelim. 1, 2, 3, 4, 5 basamak varmış. 5 basamak nereye gittim? Yukarı gittim. Ne yapıyordum? Her basamakta 10'a bölüyordum, öyle değil mi? 5 basamaksa 5 tane sola hareket ettiriyordum. Hadi 5 tane sola gidelim çünkü bölme sol demekti. Bak virgülüm burada. Hadi bakalım sola doğru gidelim. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Ne oldu arkadaşlar? 20'nin yanına şöyle bir virgül attık. Sağındaki sıfırları sildim gittim, önemli değil. Hatta şuradaki virgülü de siliyorum. O da benim için önemli değil. O halde neymiş arkadaşlar? Aslında 20 kilometreymiş gerçek uzaklığım. İki şehir arası haritada 2,5 santimetre olarak ölçülmüştür. Gerçekte 750 kilometredir. O halde haritada 4 santimetre olarak ölçülen mesafe gerçekte kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar burada ölçek vermemiş ama öğrendin artık. Ne yapıyorsun? Kesir çizginin üst tarafına küçültülen uzaklığı yazıyorsun. Paydasına ise neyi yazıyorsun? Gerçek uzaklığı yazıyorsun. Tamam mı? Şimdi iki şehir arası haritada 2,5 santimetre olarak ölçülmüş. Tamam mı? Tamam. Gerçekte neymiş? 750 kilometreymiş. Şimdi ben bunları direkt yazacağım. Evet. 2,5'u buraya, 750'yi buraya yazacağım ama birimleri eşit değil. O yüzden yazmak istemiyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Birimlerini dönüştürelim. Şimdi kilometreyi santimetreye dönüştürmek daha kolay arkadaşlar. O yüzden hadi bakalım 750 kilometre acaba kaç santimetre? Biraz önce söyledik daha. Aralarında 5 basamak vardı. Bu sefer aşağı indiğim için sağa doğru gidiyorum. O yüzden 750'nin yanına tam 5 tane sıfır atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır attım arkadaşlar. Santimetre oldu. Hadi bakalım gerçek uzunluğumu aşağıya bu paydaya yazıyorum. 75 milyon oldu bakın. Bu santimetre cinsinden. Evet, yukarıya da pay kısmına da 2,5 santimetre yazıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ne oldu? Şu 2,5'un ikisi de santimetre cinsinden oldu ya. 2,5'un virgülünü yok edelim mi arkadaşlar? Ne yapalım? Onu bir sağa kaydırdığım zaman 25 olur. Bunu sağa kaydırırsam buraya da bir basamak eklemek zorunda kalırım. Şu sağda ekleyelim, yanlış olmasın. Evet, buraya da bir tane sıfır eklersek 750 milyon olur. Oldu mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bunu biraz sadeleştirebilirsek daha iyi olur bizim için. Çünkü bakın 25 ile 75 birbirine bölünebilen sayılar. İkisi de 25'e bölünüyor. 25 25'e böldüm 1. 75'i 25'e böldüm 3 olur arkadaşlar. Evet, ölçeğimizi bulmuş olduk aslında. 1 bölü 30 milyon.
Gördünüz mü santimetre cinsinden bunlar? Pekala, ne diyordu bana? O halde haritada 4 santimetre olarak ölçülen mesafe gerçekte kaç kilometredir? Şimdi haritada 4 santim olarak ölçülmüş ya. Harita uzunluğum neresiydi? Burasıydı. O zaman burayı 4 mü istiyor? Evet. Burayı 4 istiyorsa hop ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen bakın yapıyorum. Biraz önce de gösterdim. Burayı 4 ile çarparsam 4 olur mu? Olur. Burayı da 4 ile çarparsam 4 olur mu? Olur hocam. Bakalım 1 kere 4 4. Alt tarafı çarpalım. 3 kere 4 12. Yanına sıfırları ekleyelim arkadaşlar. Evet, aslında bulduk. Bakın. Haritada 4 santimetre olarak ölçülen mesafenin gerçekte kaç santimetre olduğunu bulduk. Fakat biz bunları santimetre cinsinden bulduk. Soru bana kilometre cinsine dönüştür diyor. Hemen dönüştürelim. Öğrendik artık aralarında kaç basamak olduğunu. Santimetre kilometreye dönüştürürken sola hareket ediyorduk ve 5 basamak vardı. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfırını sildim arkadaşlar. Ne oldu? 1200 kilometre olmuş oldu. Gelelim şimdi orantı konusuna arkadaşlar. 2 veya daha fazla oranın eşitliğine biz orantı diyoruz. Bakın şimdi bu sefer neleri birleştireceğiz? Oranları birleştireceğiz, tamam mı? Bak buraya bak bakalım. Burada bir oran var, gördün mü? A bölü B oranı. C bölü D oranına ne olmuş? Eşit olmuş ve bir orantı oluşturmuşlar. Çünkü iki tane oran eşitlenmiş, gördün mü arkadaşım? Ve orantı adını almış. Artık biz bunu gördüğümüzde orantı diyoruz. Pekala, bakın şimdi buraya. Acaba şurası bir orantı mı bir bakalım arkadaşlar. Orantı olabilmesi için biraz önce de gösterdim size. Ne yapmıştık arkadaşlar? İşte 1'i 4 ile çarpmıştık. Karşısına 4 yazmıştım, öyle değil mi? Şimdi burada da o mantığa bakacağız. Bak burada eşittir diyor, öyle değil mi? 2 nasıl 6 olmuş? Demek ki bir sayıyla çarpılmış. Hangi sayıyla çarpılmış arkadaşım? Burası 3 ile çarpılmış, öyle değil mi? 2 kere 3 ne yapar? 6 yapar. Acaba bu 3 ile çarpılmış da aşağı tarafta 3 ile çarpıldıysa evet orantı olmuş demektir. Çünkü ben pay kısmını 3 ile çarpıp paydaya gidip 4 ile çarparsam olmaz. O orantıyı bozmuş olurum. Orantı olmaz zaten, tamam mı? Bakalım. 5 kere 3 ne yaptı arkadaşım? 15 yaptı. Evet, güzel. O zaman bu bir orantı mıdır? Orantıdır. Tamam. Hadi bakalım. Diğerine bakalım. 4 ile neyi çarparsam 12 olur? 3'ü çarparsam. 3 ile genişletilmiş arkadaşlar. 4 kere 3 12. Acaba payda da 3 ile genişletilmiş mi? 9 kere 3 ne yapmış? 25 mi? Hayır arkadaşım. 9 kere 3 nedir? 27'dir. O yüzden bu eşitlik bozulduğu için bu bir orantı değildir diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi tabloda verilen gün ve saat arasındaki oranı bulmaya çalışalım. Tamam mı? Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın. Bakalım burada.
Bakın 1 olarak vermiş, saati 3 saat olarak vermiş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir günde çalışan işçiler olsun, tamam mı? İnşaatta çalışan işçiler olsun. Bir günde 3 saat çalışıyorlarmış. İşte 2 günde 6 saat çalışıyorlarmış. 3 günde 9 saat çalışıyorlarmış. Böyle yorum yapabilirsiniz, tamam mı? Ya da sen bir günde 3 saat ders çalışıyorsun. 2 günde 6 saat ders çalışıyorsun gibi yorum yapabilirsin. Tabloyu yorumlayabilirsin. Şimdi gün ile saat arasındaki orana bakalım. Oran var mı? Bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar gün ile saat. O zaman ne yapıyorum? Gün bölü saat yapacağım. Tamam mı? Hadi ilkine bakalım. Bir gün saat kaç? 3. Ne oldu? 1 bölü 3 oldu. Öyle değil mi arkadaşım? Pekala. Diğerine bakalım. Diğerine 2 bölü 6. Diğerine bakalım 3 bölü 9. Diğerine bakalım 4 bölü 12. Yeter artık. Şimdi 2 bölü 6'ya bakmak istiyorum arkadaşlar. 2 bölü 6 sadeleşebilen bir kesir. İkisi de 2'ye bölünür. 2'ye böldüm. 2'yi 2'ye böldüm 1. 6'yı 2'ye böldüm 3. Aa, bu da 1 bölü 3 çıktı. Gördün mü? Buna eşitmiş. Bir de 3 bölü 9'a bakalım. 3'ü 3'e böldüm 1. 9'u 3'e böldüm 3. Aa, bu da 1 bölü 3 çıktı. Eşit. 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi 4'e böldüm 3. Bu da 1 bölü 3 çıktı. Hatta 5 bölü 15 de 1 bölü 3 çıkacak. Ne oldu arkadaşlar? Aralarında şimdi biz oranı bulduk. Oran neymiş? 1 bölü 3'müş. Baktık, eşitledik birbirlerine. Hepsi eşit çıktı mı? Çıktı. Yani 1 bölü 3'ün ben mesela 4 bölü 12 eşit olduğunu gördüm mü? Bak burada gördüm. Yani bir orantı da oluşturdum mu aynı zamanda? Oluşturmuş oldum. Bak 4 de çarpılmış, 4 de çarpılmış, tamam mı? Ya da sadeleştirdim. Aynı sonuç çıktı. 1 bölü 3 çıktı. Ne oldu aslında? Gün ile saat arasında bir orantı oluştuğunu da gördüm. Oluşan oranımın da 1 bölü 3 olduğunu gördüm arkadaşlar. Tamam mıdır? Geçiyorum. Orantının özellikleri. Arkadaşlar şimdi bakın şunun bir orantı olduğunu öğrendik. Öyle değil mi? Bu orantıda bakın bu orantıyı ben şu şekilde de gösterebiliyorum. A bölü B. Bakın burada da okurken A bölü B diye okuyorum. A bölü B olarak yazdım. C bölü D olarak yazdım. Tamam mı? Bu yazım da yanlış bir yazım değildir. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar bu orantıda ben A ile D'ye dışlar diyorum. Dışlar. B ile C'ye ise içler diyorum. Tamam mı? Şurada gösterelim. Bakın A ile D bakın daha dışta kaldı, öyle değil mi? Dışlar diyorum. B ile C'yi iç kısımda kaldıkları için içler diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Gelelim ikinci maddemize. İçler ve dışlar kendi aralarında yer değiştirebilirler. Evet arkadaşlar. Yani şimdi neydi orantım benim? A bölü B eşittir C bölü D idi ya. Ben şöyle yazabilirim. D'yi A'nın yerine yazabilirim. D Bölü. Tamam mı? Şöyle eşittir yazalım. D'yi buraya yazdım, A'yı buraya yazabilirim. C'yi buraya, B'yi de buraya yazabilirim. Yani içler ve dışlar kendi aralarında yer değişikliği yapabilirler. Tamam. Orantıda içler ve dışlar çarpımı birbirine eşittir. Evet, işte en önemli çarpımlarımızdan bir tanesi. İçler ve dışlar dediğim çarpım nedir biliyor musunuz? Arada eşittir varsa arkadaşlar bakın ki orantıda zaten arada eşittir var. Arada eşittir varsa ben içler dışlar çarpımı yapıyorum. Onu da şöyle yapıyorum bak. İki tane ok çizdim mi böyle çapraz? Okların hizasındaki o sayıları çarpacağım. Ne var? A ile D aynı hizada, A çarpı D diyeceğim. Artık kesir çizgisi gidiyor, bölme gidiyor, eşittir koyuyorum. Arada eşittir vardı ya şurada. Ne yapıyorum? B ile C'yi çarpacağım. B çarpı C. Bu çarpım birbirine eşittir ve bunu sıklıkla kullanacağız. Unutmayın arkadaşlar. Örnek verdik hemen. Örnekte ne gördün arkadaşım? Arada eşittir işareti gördüysen hemen ne yapıyorsun? İçler dışlar çarpımı yapıyorsun. Tamam mı? Yapalım hemen. 12 çarpı 9 eşittir 4 çarpı x. Gördün mü? Bak kesir çizgisinden kurtuldum. Bölme yapmıyorum artık. 12 ile 9'u çarpalım. 9 kere 2 18 elde var 1. 9 kere 1 9 10. Evet, 4 çarpı x. Nasıl yapıyordum arkadaşlar? Nasıl yapıyordum? Bunu her tarafı 4'e bölersem eğer x'i yalnız başına bırakabilirim. X eşittir 108'i 4'e bölersek ne olur? Hemen bölelim. 4 kere 2 8, çıkarttım 2, 28. 28'in 4'e bölümü 4 kere 7 28 olur. Evet, ne cevabını bulduk? 27 cevabını bulduk. Arkadaşlar şöyle baktığınız zaman da bu ikisi arasında eğer mesela burası 8 olsaydı direkt 2 ile çarpıldığını görüyorsanız hemen 12 2 ile çarpabilirdiniz. Uzun uzun böyle uğraşmaya gerek yok, tamam mı? Ha mesela burada bak şimdi iki yoldan da göstereceğim size. Mesela 4'ü 5 ile çarpmışım 20 olmuş değil mi? Evet. Demek ki buradaki sayıyı da 5 ile çarpacağım ki 35 olacak. Neyi 5 ile çarpınca 35 olur? 7'yi. O zaman şu eşitlik 7'ye eşit olmuş olacak. Tamam. Ama burada birazcık dikkat etmen gerekiyor sadece. Tamam mı? Ama ben şimdi içler dışlar çarpımı olarak göstermek istiyorum size. Bakın 4 ile 35'i çarpıyorum. 4 çarpı 35 eşittir 20 ile 2x eksi 1'in tamamını çarpacağım arkadaşlar. Dikkat et, uyuma, buraya bak. 2x eksi 1'i bak nasıl yazıyorum, gördün mü? Parantezle yazıyorum. Gidiyorsun buradaki 20'yi 1 ile falan çarpıyorsun. Ya da sadece 2x ile çarpıyorsun. Diğeriyle çarpmadan bırakıyorsun. Yanlış, öyle olmaz arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl çarpıyormuşuz görelim. 35 ile 4'ü çarparsam ne yapar? 140 mı yapar arkadaşlar?
Evet. Pekala. Burada çarpma işlemi yapalım. Dağıtalım hadi. 20 ile 2x'i çarparsam 40x yapar. 20 ile eksi 1'i çarparsam eksi 20 yapar. Şimdi bak burada bilinmeyenim var. Bilinmeyen burada. Eksi 20'yi hop bu tarafa atıyorum o zaman. Atalım bu tarafa. 140'ın yanına artı olarak geldi. Artı 20 eşittir 40x. Tamam mı? Burası ne yaptı arkadaşlar? 160 yaptı 40x'e. Her tarafı 40'a bölersem cevabımı bulacağım şimdi. 40'lar gitti. Ne kaldı? X eşittir. Şöyle yapalım ok işaretimizi. Sıfırlar da gitti. 16'yı 4'e bölersem 4 kalır arkadaşlar ve x'i 4 bulmuş olurum. Evet arkadaşlar, son sorumuz, buna da bakalım. Burak'ın parasının Kadir'in parasına oranı 5/6 ve Kadir'in parasının Rukiye'nin parasına oranı 3/8'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakalım. Burak var, Kadir var. Öyle değil mi? Burak var, Kadir var. Evet, Burak'ın Kadir'in parasına oranı demiş. Burak bölü Kadir 5/6'ymış. Diğeri neymiş? Kadir'in parasının Rukiye'nin parasına oranı diyor. Kadir bölü Rukiye. Evet, bu sıralamayı vermiş. 3/8'miş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşım her iki orantıda da oranda da bak bu da bir oran, bu da bir oran. Şimdi ortak olan bir şey mutlaka vardır. Kim ortak? Bakıyorum Kadir ortak. Öyle değil mi? Evet. Kadir ortak ama Kadir burada 6 iken burada 3. Olmaz. Ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Eşit olmak zorunda ki bütün bu oranları birbiriyle karşılaştırabilelim. Tamam mı? O zaman Kadir'i 6. Burada 3 ya Kadir. Ne yapacağım? 3'ü 6 yapabilirim. Öyle değil mi? Genişleteceğim yani. Evet, 3'ü 6 yapabiliyorsam ne kadar güzel. O zaman 3'ü 2 ile çarparsam 6 olur. Burayı da 2 ile çarpmak zorundayım. Değil mi? Oranın bozulmaması için. 3 kere 2 6, 8 kere 2 16. Tamam mı? Oldu mu? Oldu. Ne oldu? Bak. Burak 5 iken Kadir 6 oldu. Burada da Kadir 6 iken Rukiye 16 oldu. Evet, Kadirler eşit oldu mu? Oldu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi o zaman neye bakacağım artık bundan sonra? Bana Kadir ve Rukiye'den bahsedildiğinde 6 bölü 16'ya bakacağım. Tamam. Burak'ın parasının Rukiye'nin parasının oranı 5 bölü 8'miş. Burak'ı 5 bulmuştuk zaten. Burak 5'ti. Yazalım. Burak 5'ti. Rukiye'yi ne bulmuştuk? Bak yeni haline bakıyorsun. Eşit olan haline 16.
Ama burada ne yazmış? 5 bölü 8 yazmış. Hayır. Rukiye'yi değiştirmeseydik önceden 8 de doğru derdik. Ama o zaman Kadirler eşit değildi. Yani iki tane oran arasında ilişki kuramıyordum. Ama şimdi ilişki kurabiliyorum çünkü ortak olanları eşitledim. Tamam mı? 5 bölü 16 olmalıydı arkadaşlar. Ama 5 bölü 18 dediği için A şıkkı gitti. Kadir'in parasının Burak'ın parasına oranı 6 bölü 8'dir. Kadir kaçtı bakalım? Kadir 6. Evet, Kadir 6 bakın. Burak kaçtı? Kadir 6. Burak da 5'ti. Tamam. O zaman hemen yazalım. 6 bölü 5 olmalı. 6 bölü 5. Ama 6 bölü 8 demiş, yanlış. Rukiye'nin parasının Kadir'in parasına oranı. Rukiye'nin parası 16. Kadir'in parası 6. Hadi yazalım bakalım. Rukiye'nin parası 16. Kadir'in parası 6. 16 bölü 6. Sadeleştirelim mi arkadaşlar? Hadi bakalım 2'ye bölelim 8, 2'ye bölelim 3. 8 bölü 3 arkadaşlar ama 6 bölü 5 demiş, yanlış. Burak'ın parasını Rukiye'nin parasına oranı. Burak kaçtı? Burak 5. Rukiye kaçtı? 16. Evet, yazalım hemen. Burak 5'ti. Rukiye 16 idi. O zaman oran ne olur? 5 bölü 16 olur arkadaşlar. Yani D şıkkı olur. Doğru diyoruz. Bakın bu tür sorularda ne yapıyorsunuz? İki tane oran vermişse size mutlaka ve mutlaka ikisi arasında ortak bir şey vermiştir. Tamam mı? O ortak olanları eşitliyorsunuz. Eşitlenmiş haliyle artık karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu son sorumuzdu. Evet, oran ve orantı konusunu işledik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ise orantı çeşitlerini göreceğiz. Mutlaka o videomuzu da izleyin. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.